Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere 10. sınıflar Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersimizin 1. dönem 2. sınav sorularını yapacağız. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu örnek senaryolara göre. Birinci sorumuza başlayalım. Ey Rabbim, mülkten bana nasibimi verdin ve rüyada görülen olayların yorumunu öğrettin. Ey gökleri ve yeri yaratan, sen dünyada da ahirette de benim sahibimsin. Beni Müslüman olarak öldür ve beni salihler arasına kat şeklinde Yusuf suresinin 101. ayeti veriliyor. Bu duada Hazreti Yusuf'la ilgili hangi konulara değindiğini yazınız. Yusuf peygamberin kıssası biliyorsunuz ahsenül kasastır. Yani kıssaların en güzelidir. Kardeşlerinin ihanetine uğrayıp kuyuya atılan, işte saraylarda hayatını devam ettiren bir Yusuf Aleyhisselam var. İbretlik bir hikayesi var. Hazreti Yusuf'un Allah olan güçlü imanını ve teslimiyetini biz bu ayetten görüyoruz. O kadar sıkıntılar yaşamasına rağmen asla imanını kaybetmemiş, Allah'a teslimiyetini kaybetmemiş, isyana ve nankörlüğe düşmemiştir. Sen dünyada da ahirette de benim sahibimsin. İşte ayetimizde geçen bu kısmı söyleyerek Allah'a güvenini ve her iki dünyada da Allah'tan yardım dilemesini görüyoruz ayetimizde. Dolayısıyla beni Müslüman olarak öldür, beni salihler arasına kat ayetimizin devamındaysa son nefesinin de imanla ve salih amellere geçmesini istediğini bizlere gösteriyor. Dolayısıyla Hazreti Yusuf hem bu dünyada Rabbine iman etmiştir hem de ahirete inandığından dolayı ahiret içinde Müslüman olarak yaşayıp Müslüman olarak ölmesini ve salih insanlar, güzellikler işleyen insanlar arasına katmasını dua etmiştir. Rabbi de ona bunları bahşetmiştir. Evet, ikinci sorumuza devam edelim. İkinci sorumuzda Hazreti Muhammed gençken Hılfül Fudul denilen ve haksızlıklarla mücadele eden bir topluluğa katılmış, peygamber olduktan sonra da bu topluluktan övgüyle bahsetmiş ve tekrar çağrıldığında katılmakta tereddüt etmeyeceğini bildirmiştir. Hazreti Muhammed'in bu davranışını örnek alan birinin karşılaştığı sorunlarla nasıl başa çıkabileceğini açıklayınız. Peygamberimiz Hılfül Fudul yani Erdemliler topluluğuna 40 yaşından önce katılmıştır. Yani peygamberliğinden önce katılmıştır. Ki o zamanlar peygamberimize ne diyorlardı? Muhammedül Emin, güvenilir Muhammed. Dolayısıyla peygamberimiz 40 yaşından önce de 40 yaşından sonra da safını daima haktan, hakikatten, doğruluktan, adaletten yana kullanmıştır. Ve sürekli haksızlıklarla, batıl inançlarla mücadele etmiştir ki bu olayın kurulma nedeni de biliyorsunuz Mekke'ye gelen bir tüccarın parasının ödenmemesinden dolayı.
Bir grup gönüllü insan bunu kuruyor. Peygamberimiz de hiç düşünmeden ben de haksızlıkla mücadele edeceğim diye Erdemler topluluğuna yani Hılfül Fudul'a katılıyor. Şimdi buradan biz adaletin önemini görüyoruz. Haksızlığa karşı durmanın önemini görüyoruz. Peygamberimiz adaletin sağlanmasını, haksızlıkla mücadele edilmesini bizlere örnek olarak göstermiştir. Dolayısıyla Müslümanların önderi, rehberi olarak Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Muhammed gösterilmiştir. Bizler de Peygamberimizin bu güzel davranışını örnek aldığımız zaman, herhangi bir olayla karşılaştığımız zaman, herhangi bir sorunla karşılaştığımız zaman adaletli olacağız. Kendi aleyhimize de olsa adaletten şaşmayacağız, yalancı şahitlik yapmayacağız ve haksızlıkla mücadele edeceğiz. Dolayısıyla günümüzde toplumsal sorunlar pek çok alanda karşımıza çıkıyor ve pek çok kişi bana ne deyip haksızlığa uğrayanları korumuyorlar, onların haklarını savunmuyorlar. Halbuki Müslüman bir kötülük gördüğü zaman eliyle, diliyle, kalbiyle onunla mücadele etmek zorundadır. Dolayısıyla kendi aleyhimize de olsa haksızlığa karşı çıkacağız. Doğruyu, adaleti herkese karşı dimdik durarak savunmaya devam edeceğiz. Üçüncü sorumuza devam edelim. Üçüncü sorumuzda Hz. Muhammed tarafından yaşının küçüklüğünden dolayı Uhud gazvesine katılmasına izin verilmeyince Üsame çok üzülmüştür. Hendek Savaşı öncesinde boyunu biraz daha uzun göstermeye çalışarak Hz. Muhammed'e gelmiş, Hz. Muhammed de onun istek ve kararlılığını fark ederek savaşa katılmasına izin vermiştir. Bu olayı Hz. Muhammed'in gençlerle olan iletişimi bağlamında açıklayınız. Peygamberimiz 40 yaşında biliyorsunuz İslam'ı anlattı ve İslam'a ilk inananlar çoğunlukla gençlerdi. Çünkü gençler puta tapmayı, cahiliye adetlerini kabullenemiyorlardı. Onlar aklı selim, tarafsız bir şekilde düşünüyorlar. Bu haksızlıkların bir an önce bitmesini istiyorlardı. İşte onlara Hz. Muhammed İslam'ın adaletini, hoşgörüsünü anlattığı zaman gençler tereddütsüz Müslüman olmuşlardır. Musab bin Umeyr gibi çok zengin bir ailenin çocuğu gizlice gelip peygamberimize Müslüman olduğunu söylüyor. Ailesi onu çok tehdit ediyor, çok zulmediyor ama o yine de İslam'dan vazgeçmiyor. Dolayısıyla peygamberimiz gençlerle daima beraber olmuştur. Onlara değer vermiştir. Onlarla güzel iletişim kurarak, güzel bağlantı kurarak İslamiyet'in 23 yılda cahiliye toplumunu sahabe toplumuna dönüştürmesine büyük katkı sunmuştur.
Dolayısıyla burada iletişim ve değer vermek, cesaretlenmek çok önemlidir. Peygamberimiz de burada gençlerle güzel bir iletişim kuruyor, gençlere değer veriyor ve onları cesaretlendirmiştir. İşte Üsame de Hendek Savaşı'na katılma isteğini anlayarak onun azmini takdir ediyor, yaşına rağmen ona fırsat tanıyor. Yani küçük yaşta olmasına rağmen bakıyor ki onda bir azim var, o azim kırılmasın, üzülmesin diye savaşa katılmasına izin vermiştir. Bu olay gençlerin potansiyellerine inanan, onları destekleyen bir liderlik örneğidir. Gençler bizim en büyük zenginliğimizdir. Yarının yöneticileri, öğretmenleri, doktorları, valileri, hakimleri, savcıları sizler olacaksınız. Siz gençler, o yüzden kendinizi yetiştirin, asla ümitsiz olmayın, hedefinize emin adımlarla yürümeye devam edin. Dördüncü sorumuza geldik değerli gençler. Dördüncü sorumuzda da Mekkeli müşrikler Müslümanlar üzerindeki baskı ve zulmü artırınca Hazreti Muhammed hicret etmeye karar verdi. O sırada 22 yaşında olan Hazreti Ali, Hazreti Muhammed'in evini kuşatan müşrikleri oyalamak için Mekke'de bırakıldı. Hazreti Ali bu tehlikeli görevi tereddüt etmeden kabul etti ve geceyi onun yatağında, yani Peygamberimiz yatağında geçirerek Mekke'den ayrılmadığına dair bir izlenim oluşturdu. Müşrikler yatağa yaklaştığında Hazreti Ali orada görünce amaçlarına ulaşamadan geri çekildiler. Hazreti Ali'nin bu davranışına bakıldığında zorluklar karşısında nasıl bir tavır sergilenmesi gerektiğini bir örnekle açıklayınız. Evet, Peygamberimize öldürmek için Darun Nedve'de bir karar alınıyor ve evinde bütün kabilelerden oluşan gençler saracaklardı. Peygamberimizi güya öldüreceklerdi. Ama Allah sevgili kulunu onlara teslim eder mi? Allah peygamberimizi korumuştur. Peygamberimizin yeğeni Hazreti Ali de yatağına yatarak peygamberimize tereddütsüz itaat etmiştir. Hazreti Ali'nin bu tutumu zorluklar karşısında kararlı olmamızı, cesaretli olmamızı bize gösteriyor. Yani zorluk gördüğümüz zaman pes etmeyeceğiz. Mesela diyelim sizler öğrenciler zor bir projede lider seçildiniz. Liderlik görevini elde ettiniz. Burada sıkıntılar olacak, zorluklar olacak, başaramama korkusu olacak ama siz liderseniz ekibinize sahip çıkacaksınız, ekibinizi destekleyeceksiniz, onlara cesaret vereceksiniz ve onları işte başarma konusunda cesaretlendireceksiniz. Burada işte bizlere Hazreti Ali bunu göstermiştir. Beşinci sorumuza geçelim. İş hakkında onlarla istişare et. Kararını verdiğin zaman da artık Allah'a dayanıp güven. Çünkü Allah kendisine dayanıp güvenenleri sever. Ali İmran suresi 159. ayetimiz verilmiş. Bu ayetteki altı çizili bölümden bahsedilen kavramı açıklayınız.
Şimdi burada istişare var. İstişare peygamberimizin en çok başvurduğu husustur. Müslümanlara da tavsiye ettiği husustur. Yani istişare şu demektir. Herhangi bir karar alacağınız zaman en yakınlarınıza ve o işten anlayanlara danışmanız gerekir. Peygamberimizin ilk üç büyük savaşı Mekkelilerle, müşriklerle Bedir, Uhud, Hendek'tir. Ve bu savaşların nasıl yapılması gerektiği, nasıl savunulması gerektiği ya da nasıl taarruz yapılması gerektiği, nerede savaşın yapılması gerektiğini sahabelerine soruyor. Ve tüm bu savaşlarda sahabelerin, özellikle genç sahabelerin isteklerine göre davranıyor. Mesela Hendek Savaşı'nda İranlı bir köle olup Müslüman olan Selman Farisi diyor ki, Mekke'nin gelen müşriklere karşı Medine'nin etrafına çukurlar kazalım. Onların geçemeyeceği şekilde hendekler yapalım. Ve bu görüş kabul ediliyor. Peygamberimiz de kabul ediyor ve kendisi de bizzat çalışarak Medine'nin çevresini hendeklerle kazıyorlar. İşte Hendek Savaşı'nda müşrikler bir ay boyunca kuşatıyorlar Medine'yi ama o hendeklerden geçip de Müslümanları öldüremiyorlar. Dolayısıyla burada Allah'a dayanıp güven ifadesi şu. İstişare ettik, herhangi bir konuda karar aldık. Kararımızı verdikten sonra Rabbimize sığınacağız. Ona dayanıp güveneceğiz. Buna da tevekkül denir. Yani elimizden gelen tüm gayreti, çabayı, istişareye gösterdikten sonra Allah'a sığınmaya tevekkül denir. Tevekkül insanın üzerine düşeni yaptıktan sonra artık sonucu Allah'a bırakıp Allah'a güvenmesidir. Buradaki en önemli husus şu. İnsan çabalarını gösterecek, gayretini gösterecek. Sonucu hakkımda hayırlısı ise Rabbim bana bahşet diye Allah'ın takdirine, iradesine sonucu bırakacak. Evet sevgili arkadaşlar, böylece bizler de sizleri inşallah tüm gayretlerinizin sonuçlarını alacağınız başarılı sınavlara havale ediyoruz. Rabbim hepinize zihin açıklığı versin. Tüm derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar diliyoruz.